Herkese günaydın, mutlu haftalar. İşleri başında olanlara bereketli, bol kazançlı günler olsun. Yeni haftada, haftanın ilk 10'da 10'unda ben Soner Yüksel yine sizlerle birlikteyim. Bugün 27 Temmuz'u gösteriyor takvim yaprakları. Ülke gündeminden başlayalım. Şehir gündemindeki bazı başlıklarla birlikte yine küçük bir zamanınızı rica edelim sizlerden. Uyumak şöyle güzeldir. Sadece fiziksel ve ruhsal dinlenme adına değil. Hani bir ağrınız vardır, bir sancınız vardır, bir derdiniz vardır. Biraz zamana bırakmak gerekiyordur, beklemek gerekiyordur. Uyursunuz, uyandığınızda geçeceğini umarsınız ve çok zamanda başarılı olur bu. İşte dişiniz çok ağrıyordur, geç saatlere kadar sizi uyutmaz ama uyursunuz, bir kalkarsınız ağrınız gitmiş. Ya da belli bir zaman dilimi geçmesi gerekiyor, bir şeye kavuşacaksınız. Hadi uyuyalım, yatalım, kalkalım, yatalım, kalkalım, bitsin dersiniz. Evet, o zaman dilimi gelir. Aslında ülke gündeminde uzun zamandır hadi uyuyalım, sabah kalkınca ya da yeni hafta olunca ya da yeni bir aya başlayınca insanlık adına her şey çok güzel olsun diye umuyoruz. Ama iyi olması gerektiği yerde ne yazık ki daha da kötüye doğru giden bir tablo var. Hep diyorum, yetişmekte, aktarmakta, yorumlamakta bu mesleği yapan insanlar olarak bile çok zorlandığımız, takip etmekten yorulduğumuz, hangisine ne cevap vereceğini şaşırdığımız, artık hemen her konuda da bir şeyler belirtmeyelim, uzman herbakolog gibi olmayalım dediğimiz ama ne yazık ki öyle de duramadığımız bir gündem var ve kısır tartışmalar. Ve aslında gündem olmaması gereken, belki de o söylemlerle, tartışmalarla gerçek gündemi kenarda bıraktıran tartışmalar var. İşte Ayasofya'nın açılmasıyla birlikte bunun özelinde farklı tartışmalar oldu. Atatürk'ün kurduğu Diyanet İşleri Başkanlığı'na başkanlık eden ismin Atatürk'le ilgili hadi beddua etmedim diyor ama rahmet bile okumaması birçok ismi sayarken aslında o camide bugün o namaz kılınabiliyorsa, o ezan okunuyorsa onu borçlu olduğumuz silah arkadaşlarıyla birlikte, o zaman şehit olanlarla birlikte Cumhuriyet'in kurucusunu unutması. Bu bir tartışmaydı. Bu tartışmanın hemen sonrasında dün akşam gördük, baktık ki bir de hilafet çağrısı yapanlar var. Bunu eni konu çok rahat bir şekilde dile getiren, Gazete, dergi manşetlerine taşıyanlar var. Böyle bir rahatlığı, böyle bir ortamı bulmaları. Çünkü hilafet çağrısı aynı zamanda bir ihtilaldir, bir darbedir. Hani darbeye karşıyız ya, 15 Temmuz'da olduğu gibi, öncekilerde olduğu gibi tavrımız net ya. Hilafet çağrısı da Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhuriyetini tanımıyorum demektir. Bu cumhuriyeti yıkmak istiyorum demektir. Açık ve net vatan hainliğidir. Ama bununla ilgili bir soruşturma, bununla ilgili herhangi bir savcının harekete geçip geçmeyeceğini de merakla bekliyoruz. Dolayısıyla biz aslında yavaş yavaş bu gündemlerle bir yere doğru gidiyoruz. Ama gittiğimiz yer çok iyi bir yer mi? Onu görmüyorum. İkinci konu, biz şimdi bunların hepsinin sorumlusu olarak hep iktidarı hedef alıyoruz. AK Parti bunca yıldır ülkenin başında. Ekonomi şöyle oldu, dış politikada böyleyiz, iç politikada, dengelerde, hukukta, eğitimde, işte cumhuriyet, rejim, tartışma, tüm bunlarda evet sorumlu olarak hep diyoruz ki Adalet ve Kalkınma Partisi ülkeyi yönetiyor. Şimdi tamam, ana sorumlu Adalet ve Kalkınma Partisi, tepkimizi gösterelim, eyvallah. Peki muhalefet? AK Parti iktidarda olduğu günden bugüne kadar muhalefet değişti mi? Muhalefet yapması gereken, muhalefetteyken aslında bize bunları konuşturmaması için görev verdiğimiz isimlerin içinde kaç değişiklik oldu? Ya da ne yapabiliyor muhalefet? Şimdi kusura bakmasın Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partili dostlar. Evet, iktidarlar hep vardır. Bazen uzun süreli olur, bazen kısa süreli olur ama iktidar kadar muhalefetin iktidarı yaptırma yaptırmama konusunda bir emniyet sibobu görevi vardır. Ve ne yazık ki CHP bunu sağlayamıyor. <coughs> Sistem, rejim tartışmalarını kendine kılıf bulup basında bize yer bulamıyoru bir şekilde öne sürüp de hiçbir şey yapamıyoruzu itiraf etmeye kalkıyorsa Cumhuriyet Halk Partili vekilinden tut da yönetici, yetkili olan tüm mercilerine kadar, o zaman o görevi yapmayacaklar. Gerekirse o aldıkları sorumluluk uğruna kafa kelle hiçbir korku olmadan muhalefetlerini, gönlündekileri, doğru olanları haykırmaya devam edecekler. Bunun bedelini ödeyecekler. Hani bedelsiz, hiç başım ağrımasın, hiç sıkıntıya girmeyeyim, hiç korkmadan bir şekilde ben bu muhalefet görevini yapayım diye düşünüyorlarsa öyle bir muhalefet yok. Dünyanın hiçbir yerinde olmadı bugüne kadar. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde de olmadı. O yüzden ben evet her ne kadar ülkenin başında iktidarda AK Parti de olsa Cumhuriyet Halk Partisi'nde artık yeni konu bu konularda suçluyorum. Birileri çıkıp hilafet çağrısı yapabiliyorsa, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partide bununla ilgili bir kamuoyu yaratamıyorsa, bununla ilgili savcıları harekete geçiremiyorsa, bununla ilgili herkese tatmin edecek bir cevap veremiyorsa, kusura bakmasınlar. Bunları da söyleyeceğim, değil mi? Tek başına kolay olanı tercih edip de sadece oraya yüklenmek bence çok adil değil. Bunu da dile getirelim. Eğer o görevi yapamıyorlarsa, çeşitli bahaneleri varsa çekilsinler, o görevi yapacak başka bir parti devreye girsin. Biz çünkü gözümüzü pek çoğumuz açtığından beri hep aynı tabloyla, belki de hep aynı isimlerle karşı karşıyayız. Bugüne kadar umut oldular mı? Olamadılar. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek. Yaşadığımız şey bu. Neyse, ülke geneliyle ilgili konuş konuş bitmez. Pek çok gündem var, pek çok başlık var. Biz Eskişehir özeline doğru inelim. Eskişehir'de ne oluyor, ne bitiyor kısaca aktaralım. Kızılcaören hepinizin yakından bildiği köy demiyorum artık, mahalle oldu biliyorsunuz bütün şehir yasasıyla birlikte. Ne yazık ki karantinaya alındı. Filyasyon çalışması yapan İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri pozitif vakalarla temaslı kişiler olduğunu belirledi. Hastalarla ailelerinin de ikamet ettiği 400 nüfuslu mahalle şu an karantina altında. Tepebaşı Jandarma Komutanlığı ekipleri mahallenin giriş ve çıkışlarını bariyer ve güvenlik şeritleriyle kapattılar. Kızılcaören muhtarı diyor ki, mahallede yaklaşık 10 gün önce cenaze töreni için dışarıdan bazı kişiler geldi. Bu süreçte düğün de yapıldı. Bilemiyoruz tabii düğünlerden mi yoksa cenazeden dolayı mı insanlara bir şekilde temasla hastalık bulaşmış diyor. Bir an önce umarım kurtulurlar. Pozitif vaka olmadan, herhangi bir sıkıntı yaşamadan bu zaman dilimi geçer. Geçmiş olsun Kızılcaören'e. Öğretim elemanlarına %5'lik ödeme döner kesildi. Yükseköğretim Kurumu Başkanlığı, Yükseköğretim Kurumlarında döner sermaye gelirlerinden yapılacak ek ödemelerin dağılımında değişikliğe gidiyor. Resmi gazetede yayınlanan karara göre açık öğretim kurumlarında gerçekleşen faaliyetler sonrasında öğretim elemanlarına %5'lik ek ödeme yapılacağı açıklandı. Döner sermaye gelirlerinden yapılacak ek ödemenin dağıtılmasında uygulanacak usul ve esaslara ilişkin yönetmelikte değişikliğe gidildi. Resmi gazetede karar yayınlandı. Yeni karar başta Anadolu Üniversitesi olmak üzere açık öğretim hizmeti veren kurumları yakından ilgilendiriyor. Öğretmen elemanlarına gerçekleştirilen faaliyetlerde dağıtılan ek ödemelerde büyük bir düşüşe gidildiği görüldü. Evet, şimdi bununla ilgili uzun zamandır Eskişehir gündeminde özelinde de bir tartışma var. Döner sermaye paylarının işte çok yüksek olduğu, dolayısıyla öğretim elemanlarının maaştan daha fazla döner sermayeden para kazandığı, işte kimileri özellikle ciddi bir kesim diyor ki hayır, onlar da bu paydan almasınlar. Döner sermaye biraz adaletsiz dağıtılıyor falan. Ya da kimileri de biraz Kıskançlıkla diyor ki hani düz maaş alsınlar, ben de memurum, o da memur kafasında olanlar var. Ama şunu gözden kaçırıyoruz biraz. Şimdi Eskişehir'de herhangi birinin aldığı para aynı zamanda Eskişehir'in parasıdır. Örneğin ben 4 bin lirada kazanıyor olsam ayda, 40 bin lirada kazanıyor olsam bunu nerede harcayacağım? Eskişehir'de bir markette harcayacağım. Eskişehir'de gidip herhangi bir tekstil ürünü alacağım ya da beyaz eşya alacağım. Eskişehir'deki benzin istasyonundan, Eskişehir'deki lokantadan, hani bu para alınıp da başka bir yerde harcanmayacak. Dolayısıyla biz aslında Eskişehir içinde dönen, dolaşan esnafa, orada çalışan insanlar. Dolayısıyla aslında dolaylı yönden kendi ekonomimize de orada bir ket vurmuş oluyoruz. Şimdi daha çok para alıyor olsa birileri, biz bundan niye rahatsız olalım? Daha mutlu olmamız gerekiyor. Çünkü o para burada harcandıkça bizim ekonomimize de bir yandan yansıyacak. Evet, hak ediyor etmiyor mu bu tartışmaları yapalım ama bence işte döner sermayeden her ay 4 milyon lira kalıyordu, şimdi 1 milyon liraya düştü diye buna sevinmek birazcık üzüntülü olur. Ekmeğe zam geldi. Eskişehir'de biliyorsunuz uzun zamandır gündemdeydi, olacak mı olmayacak mı diye. 1 lira 25 kuruş olan ekmek fiyatı 1,5 liradan satışa konuluyor. Şimdi birileri diyor ki zaten 1.50'den ya da daha fazlaya satılıyordu ekmek diye. O markete göre değişiyor. Yani normal ekmeği böyle Türkiye çapında ağı olan bir marketten almaya kalktığınızda 3 lira da verebiliyorsunuz. Öyle garip bir uygulaması var. Kendi fırınım var diye 3 liraya daha maliyeti yüksek diye satan marketler de var. Ama zamma rağmen 1.25'e satacak olan fırınlar da olacaktır diye düşünüyorum. Kumar aşkı salgın dinlemiyor. Eskişehir'de Emniyet Müdürlüğü tarafından 6 farklı adreste operasyon düzenlendi ve 209 kişi kumar oynarken yakalandı. Kumar oynayan ve pandemi tedbirlerine uymayan 209 kişiye toplam 713.475 lira para cezası kesildi. Hadi salgını geçtim, ciddi anlamda para cezası var. Orada 5 kuruş 10 kuruş işte 5-10 lira kazanayım diye düşünen sevgili Eskişehirliler 713.475 lira para cezası ödeyecekler. Hani büyük bir burada ceza var, yaptırım var. Öyle bir durum söz konusu. Devam edelim.
Hayata önde başlayacaklar diyor Sanayi Odası Başkanı Kesikbaş. LGS sınavında tercih yapacak gençlere meslek liselerini tercih etmeleri çağrısında bulundu. Geldiğimiz noktada diyor Kesikbaş, meslek liseleri ara değil aranan insanların yetiştiği yerler. Diğer yandan meslek lisesi mezunu gençlerimiz hayata 1-0 önde başlıyor. Tercihlerinde meslek liselerine de yer veren gençlerimiz bu alanlarda en çok ihtiyaç duyulan güç haline geldiler diyor. Çok yerinde bir saptama. Eskiden meslek lisesi haşarı, haylaz, şımarık, biraz böyle ipe sapa gelmeyen çocukların tehdit unsuru olarak gönderilmek istendiği bir yerdi. Ben kendi ailemden de hatırlıyorum. İşte derslerine çok çalışmazsan ya da şımarırsan seni meslek lisesine göndeririz. Böyle bir korku oluşturulmuş. Çok yanlış. Keşke meslek lisesi geçmişim olsaydı diye belki de 4-5 yıldır ayıplanıyorum. Keşke. Çünkü bugün belki de beyaz yakadan çok daha değerli bir konuma geldi belli noktalarda meslek sahibi olanlar, meslek lisesi mezunu olanlar. İşin alayında, mutfağında ikisini birden hazmederek gelmiş olana sanayide de çok büyük bir ihtiyaç var. Meslekle ilgili belki de pek çok öğretmen, avukat, doktor, hani çok böyle kallavi dediğimiz meslek grupları gelecek kaygısı yaşarken herhangi bir o ara eleman dediğimiz işte bir motorcu ustasının ikbali, gelecekle ilgili kaygısı daha az. Çünkü sayıları az. İşte bir gazaltı kaynakçısı, hani bu tür işleri yapacak insanlar azaldığı için onlar çok değerli ve belki de beyaz yakalardan çok daha fazla maaşı hak ederek alıyorlar. O yüzden meslek liseleri çocuklarımız için Sayın Kesikbaş'ın da dile getirdiği gibi hayata 1-0 önde başlayabilecekleri önemli bir nokta. Devam edelim. Kılıçdaroğlu'nun hocaya desteği sürüyor. Yerel seçimlerde önce CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Eskişehir'e gelerek "Hocam Eskişehir size emanet" sözünün geçerliliğinin devam ettiğini CHP'nin 37. olağan kurultayında da görüldü. Büyükerşen'in isteği üzerine Büyükşehir Belediyesi ve Tepebaşı Meclis Üyesi de olan Büyükşehir Kent Konseyi Başkanı Nuray Akçasoy, Kılıçdaroğlu'nun parti meclisi anahtar listesine 94 numarayla alındı. Anahtar listeye alınmasıyla Akçasoy'a parti meclisi üyeliğinin yolu açılmış oldu diyor. Seçilemedi şimdilik ama en azından tavrı görmek adına Yılmaz Büyükerşen'in haberde de olduğu gibi katılıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ndeki ağırlığını görmek adına bir fikirdi. Öte yandan tabii ki Nuray Akçasoy Eskişehir için çok değerli, çok kıymetli bir isim. Mutlaka mücadelesi devam edecektir. Parti meclisi çok yakışırdı ona.
Kısmet değilmiş, nasip değilmiş şimdilik diyelim. Gaye Usluer yine 4 sanırım dönemdir parti meclis üyesiydi. Bu beşincisi oldu. O çarşaf delme diye tabir edilir. Listeyi delerek Kılıçdaroğlu'nun anahtar listesinde olmamasına rağmen delegelerin desteğiyle yine parti meclisi üyesi seçildi. Ama tabii ki parti meclisi üyesi olmak, şunu baştan belirteyim, Eskişehir'in bir sonraki seçiminde adayları belirlemek için yeterli, hatta çok etkili bir konum, pozisyon değil. Bunun altını da çizerek belirteyim, başka bir şey anlaşılmasın. Eskişehir Spor cephesi ne oluyor, ne bitiyor? Şehrin gözü kulağı orada ama bir sessizlik var. İşler tam yoluna girdi. Takım kurtulacak, ayakta kalacak denilen noktada peş peşe maç kazanamayan siyah kırmızılı ekip herkesin ağzının tadını kaçırdı diyor. Ben burada biraz ayrılıyorum bu düşüncelerden. Hani U17 takımıyla sahaya çıkıp da o karşılaşmaları kazanacağımızı pek düşünmüyordum. Umudum vardı, iyi direniyorduk ama direniyorduk. Hani saldıran değil, direnen bir ekiptik. Dolayısıyla bir atla düştük ve bundan sonrasında beklentimiz alt ligde daha güçlü, hedefe koşan bir Eskişehirspor. Bunun için de tabii ki transfer süreci, eldeki futbolcuların elinde tutabilmesi Eskişehirspor'un. Bunun için kaynak lazım, para lazım. Futbolcularımıza talip olan, bununla ilgili resmi olmasa da sözlü beyanlarını ileten pek çok kulüp var ama şu an için resmi teklif yok. Onlar olacak ki ondan sonra daha net bir tavır koyalım, onunla ilgili fikir beyan edelim. Allah yönetim kurulunun da taraftarın da yardımcısı olsun. Bursaspor biliyorsunuz Eskişehir'le yıllardır ezeli rakibi olan bir takım. Dün playoff yarı finalinde elendi. 500-600 milyon lira borcu var. Ciddi sıkıntılar yaşayacaklar. Kaderi de Eskişehirspor'a benzemeye başladı. Eğer bu sene çıkabilseydi belki yürütülebilir bir ekonomileri olacaktı. Önümüzdeki sezona -9'la başlayacak onlar da. İşleri çok zor. Biz Eskişehirspor olarak yıllardır camia olabildiğimiz için ayakta kalıyoruz. Bursaspor da güçlü bir camia. İnşallah onlar da ayakta kalırlar. Finale çıkan Adana Demirspor'u da destekliyoruz. İnşallah Adana Demirspor Süper Lig'e yükselen 3. takım olur. Karagümrük'ü eleyerek finalde umudumuz Adana Demir diyelim. Nokta koyalım efendim birlikteliğimize. Haftaya başladık. Hafta boyunca pek çok birliktelik bizlerle olacak. Sevgili Sedat Aydoğan'la bu akşam saat 20'de Detay'da buluşacağız. Şehrin gündemindeki yine birkaç konuyu masaya yatırmış olacağız. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.